Ordu Sanayici ve İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen ilin ekonomisiyle ilgili hayati toplantıya yirmi kişinin bile katılmaması eleştirilere neden oldu. Ordu ekonomisi fındık ve kokarca konusunda Ordu Sanayici ve İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen ve Vali Muammer Erol'un da katıldığı toplantıya çok sayıda kişi davet edildi ama büyük bölümü katılmadı. Ordu Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Murat Şimşek, derneğin böylesi önemli ve anlamlı toplantıyı düzenlemesine rağmen katılmayanları eleştirdi.
Bugün bir toplantı yapılmış burada. Şöyle baktığım zaman işte Sayın Valim, Belediye Başkanım, işte iktidar il başkanı, muhalefet il başkanı. Yani on kişinin olmadığı bir toplantı olur mu? Önemli bir toplantı bana göre. Katılım yok. Nasıl bir toplantı? Başkanım kusura bakmayın, size eleştirmiyorum ama eminim davet ettiniz. E o zaman Sayın Valimiz katılmış gelmiş, ilin valisi de, belediye başkanımız gelmiş, il başkanları gelmiş, Ticaret Odası Başkanı gelmiş, borsa başkanı gelmiş, Şen Ocak gelmiş, üretici. Hani burada ya bu insanlar kardeşim? Yani on kişiye kim kime neyi anlatıyor ya? Herkes midesinden konuşuyor. Alın size gerçeği. Hikaye konuşuyoruz. Dinleyen yok ki. İzleyen yok. Gelen yok. E bu sorun hepimizin ortak sorunu. E sayın bakalım kaç kişi var? yirmi kişi yokuz. Gazeteye çıkın, yirmi kişi yok. Bir defa Orsiyat'ın altmış yetmiş üyesi var. on beş yirmi kişiyle toplantı mı olur Sayın Valim? Kusura bakmayın.